Maalesef yine bir şehit haberi aldık ve size de aktarmak zorunda kaldık sevgili izleyenler. Bir de tabii ki terör operasyonlarından bahsetmişken dün gece saatleri itibariyle Gaziantep Karkamış'ta yapılmış bir anonstan da bahsetmeliyiz. O anonsta dendi ki kahraman ordumuz PKK'ya bir operasyon düzenleyecek. Lütfen evlerinizden çıkmayın. Anonsu yapan caminin imamı. Tabii ki bunun ne olduğu ile ilgili bir panik havası da oluştu. Aynı zamanda eğer bir operasyon düzenlenecekse bu operasyonun bir gizlilik içerisinde yapılması da gerekiyor olabilir. İsabetli olabilmesi için, başarılı olabilmesi için sevgili izleyenler. Ama gelin görün ki böyle bir anons yapıldı. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu maksadını aşmış bir anonstur. Sokağa çıkma yasağı yoktur dedi.
Birazdan Türk ordusu PKK'ya operasyon düzenleyecektir. Herkes evinde kalsın, dışarıda gezmesin.
Maksadını aşmış bir anonsun camiden yapıldığı konusunda Vali Bey'le biraz önce konuştum. Böyle bir sokağa çıkma yasağı falan söz konusu değil.
Camilerden yapılan anons endişeye neden oldu. Önce valilik, ardından İçişleri Bakanı bizzat duyurdu. Bakan Soylu maksadını aşmış ilan dedi.
Sadece anladığım kadarıyla ufak bir uyarı söz konusu olacakmış. Zannediyorum maksadını aşmış bir ilan yapılmış. Ne sokağa çıkma yasağı var ne başka bir şey söz konusu.
Gaziantep'in Karkamış ilçesine terör örgütü PKK-YPG'nin havan saldırısının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri dün gün boyunca teröristlerin bulunduğu noktaları vurdu. Terör mevzilerini hedef aldı.
Birazdan Türk ordusu PKK'ya operasyon düzenleyecektir. Herkes evinde kalsın, dışarıda gezmesin.
Gece saatlerinde ise Karkamış'ta camilerden anonslar yapıldı. O anonslar alışılmış ilanlar değildi. Durum hemen açıklığa kavuşturuldu.
Bu tip işlerde buradaki kamu görevlilerine de ikazım soğukkanlı olmalarıdır.
Gaziantep Valiliği rutinin dışında bir durum yok dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise kamu görevlilerine soğukkanlı olmaları yönünde ikazda bulundu.
Oradaki kamu görevlilerini de tekit ettiğimi söylemek istiyorum.